Kazanma Sanatı'nın yeni bölümünde sizlerleyiz. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk Furkan.
Bu bölümde Leroy Sane transferini ve Galatasaray'daki etkisini konuşacağız. Ama bölüme geçmeden önce ben Shark ailesine tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Shark Ninja Hava Temizleyici'ye çok teşekkür ederiz. Böyle doğanın canlandığı bir dönemde hayat kurtarıcı oluyor. Kendilerine teşekkür ederiz. Biliyorsun ben evde de bir köpek, 3 kediyle yaşıyorum. Havanın kalitesini, o havadaki tüylerin alınmasında Shark Ninja büyük rol oynuyor. Misafir geldiği zaman çok rahat ettiriyoruz insanları. Benim uyku kalitemi çok değiştiriyor. Bir de en güzel tarafı bence, ben hava temizleyicisi eskiden beri kullanırım. Ama Shark Ninja hava temizleyicisinin en önemli farkı çok hafif oluşu. Her yere taşıyabiliyorsun. Aynı zamanda normalde hava temizleyicilerin en büyük sorunu şeydir, işte böyle sürdürülebilir olması, işte filtresinin değişmesi gerekiyor. Sürekli sürekli bir iş çıkarıyor. Bunda işte never change diyorlar. Hiç değiştirmeden işte 5 sene gidebiliyor filtresi. O açıdan tavsiye ederiz. Güzel, bizim de kullandığımız kaliteli bir ürün. Kendilerine de teşekkür ederiz.
Gerçekten her eve, her ofise Shark Ninja lazım.
Bir de sessiz çalışıyor. Sessiz çalışması da çok iyi. Uyku modunu aldığınız zaman hiç duymadan onu sizin uyku kalitenizi güzelleştirerek gayet güzel çalışıyor. İşte sürdürülebilir oluşu. Bizim işte futbolda da hep istediğimiz ortamı en azından hava temizleyicisi Shark Ninja ile kendi ortamımızı düzelterek sağlayabiliyoruz.
Kesinlikle katılıyorum. Futbol ortamına o zaman yavaştan giriş yapıyorum Can. Galatasaray büyük bir transfer açıkladı. Bu transferin birçok yansıması oldu. Leroy Sane. Leroy Sane Bayern Münih'te şu an FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda mücadele edecek. Ardından Galatasaray'a katılacak ve Şampiyonlar Ligi özelinde de düşünürsek aslında Galatasaray için başarılı bir transfer olarak nitelendirebilir miyiz?
Yani başarılı bir transferden öte bence kendi mevkisine baktığımız zaman, yaşına baktığımız zaman 30 yaş altı, kendi mevkisinde başardıklarına bakarsak bence son yılların, hatta Süper Lig tarihinin en önemli transferlerinden bir tanesi. Tabii şimdi Almanya milli takımı oyuncusundan bahsediyoruz. Bayern Münih'in as oyuncularından birinden bahsediyoruz. Böyle bir transferi işte Haziran'da, daha Haziran ayında bitirebilmek, işte bonservis bedeli ödemeden bitirebilmek çok önemli. Ama daha da önemlisi baktığın zaman yani masada Arsenal gibi bir kulüp varken bitirebilmek. Yani düşündüğümüz zaman işte Arteta, Arsenal'ın teknik direktörü Arteta, Leroy Sané'nin gelişiminde çok büyük rol oynayan bir isim. Hatta işte Manchester City'de çalışırken, yardımcı teknik direktörken onun gelişiminde en önemli rolü oynayan, onun bugünkü işte büyük bir yıldıza dönüşme hikayesinde çok önemli pay sahibi olan bir kişiden bahsediyoruz. O diyor ki Arsenal'e gel.
Ama Leroy Sané'yi işte Galatasaray yönetimi bir şekilde kendi bünyesine katabiliyor. Şimdi bunlara baktığımız zaman bu transfer müthiş bir başarı. Masadaki diğer kulüpleri işte düşündüğümüz zaman bonservis bedelinin ödenmemesi, Haziran ayında bunu bitirebilmek, belki mevkisi anlamında bir Osimhen kadar heyecan yaratmıyor olabilir ama baktığımız zaman kariyer anlamında çok heyecan verici. Belki de bu sene diğer transferleri de düşündüğümüz zaman hiç kimse bu transferi geçemeyecek. Şeye de vurduğumuz zaman, bütün Süper Lig tarihine de vurduğumuz zaman bence kanat anlamında, tabii her transferin riski vardır. Ama kanat anlamında kariyer anlamına, kariyerine bakarsak, kanat pozisyonuna bakarsak en önemli futbolculardan birisi. Leroy Sané'ye baktığımız zaman ne görüyorum? Ben büyük bir profesyonel her şeyden önce. Yani zaten o bir sporcu bir aileden geliyor. İşte babası Nürnberg'de Bundesliga'nın ilk siyahi futbolcularından bir tanesi.
Evet.
Annesi Batı Almanya'ya olimpiyatlarda işte Los Angeles olimpiyatlarında temsil etmiş bir jimnastikçi. Şimdi bunlara baktığınız zaman kardeşleri var, hepsi futbolcu. Sporcu bir aileden geliyorlar ve sporcu bir aile olmanın avantajları var. Bu çok küçük yaşta farklı disiplinlerden antrenmanlar yaparak, diyetlere uyarak geliyor. Ve bu yüzden kendisine işte sakatlandığı dönemlerden sonra da çok iyi baktığını, işte çok profesyonel bir şekilde takımın içerisinde olduğunu biliyoruz. Diğer şeylerin de işte Pep Guardiola'nın beyanatlarından tutun Tuchel'in beyanatlarına hep bu futbolcunun profesyonelliğini çok övüyorlar. Egolu bir futbolcu değil her şeyden önce. Evet, takımında bazı sorunlar yaşadı, işte Mane gerginliği gibi. Ama bu onun egolarından kaynaklanmadı ve bunları da çok güzel bir şekilde zamanla aşabildiler takımda. Bu yüzden bence Galatasaray'ın profesyonel ortamına, işte Şampiyonlar Ligi hedeflerine yaklaşmasında büyük hizmetler edecektir. Bu yüzden ben transferi tabii sahaya çıkmadan hiç kimseyi bilemeyiz. Ama şu an için baktığımız zaman çok başarılı buluyorum. Emeği geçen herkese de tebrik etmek istiyorum.
Kesinlikle bence de çok başarılı bir transfer. Son yıllarda şu algı da tekrar oturmaya başlamıştı. Aslında Galatasaray geçtiğimiz dönemlerde kırmıştı. Genç futbolcu, genç yıldız futbolcu. Yani genç derken tabii ki 20-21 yaşındaki oyunculardan bahsetmiyoruz ama 20'lerin ortasında birçok yıldızı Galatasaray geçtiğimiz dönemde almıştı. Yine Galatasaray, yine deneyimli, yine yıldız bir isim ve Sane eklendi bu furyaya. Bence ilerleyen dönemde bunun Türkiye'de bir yansıması olacağını düşünüyorum ben. Sen ne diyorsun? Ya farklı diğer kulüpler de buna benzer hamlelere girecek mi? Geçtiğimiz bölümlerde kulüplerin neler yapması gerektiğine dair birçok şey konuştuk.
Yani genç diyemeyiz bence Sané'ye ama yaşlı da diyemeyiz. Günümüz futbolunda geldiğimiz noktada artık 30 yaş altı o kadar yaşlı bir futbolcu diyebileceğimiz, yani 29 yaşındaki futbolcuya yaşlı kariyerin son dönemlerinde diyemeyiz.
Evet. Tabii.
Hele ki bir futbolcu İşte sporcu bir aileden geliyorsa, kendisine dikkat ediyorsa, antrenmanlarda çok başarılıysa, bunu biz pek çok raporlardan biliyoruz. Manchester City raporlarından biliyoruz, Bayern Münih raporlarından biliyoruz. Yani Pep Guardiola'nın Sane ile ilgili bir açıklaması var. Onun hiçbir savaşı yok yani. Sadece kendisiyle bir savaşı var. Kendi içinde bir savaşı var. Psikolojisi iyi olduğu zaman ondan daha iyi bir oyuncu düşünemiyorum dediğini biliyoruz. Yine Schalke'de işte ilk yükseldiği dönemde Sane ile ilgili işte İngiliz gözlemciler raporlar yazarken Sané'nin işte keyfi yerinde olduğunda ne kadar iyi bir futbolcu olduğunu, antrenmanlara ne kadar dikkat ettiğini anlatıyorlar uzun uzun. Hatta o zaman bir deyim var, benim de çok hoşuma gitti geçenlerde okurken. Sane için Sané'nin yüzü gülüyorsa rakipleri ölmüş demektir diye not almışlar o zaman İngiliz gözlemciler. Şimdi bunlara baktığımız zaman Sane fiziken işte farklı disiplinlerden gelmesi, işte jimnastik eğitimlerinden futbol eğitimlerine, bunları da şimdi FIFA'nın raporlarına bakarsanız, futbolcu gelişim analizlerine bakarsanız farklı kategorilerden, işte farklı disiplinlerden antrenmanlar yapan sporcuların, futbolcuların küçük yaşlarda motor becerilerinin daha iyi olduğunu ve işte farklı kabiliyetler kazandıklarını ve elit sporcu olma oranlarının %20 arttığını söylüyorlar. Şimdi buraya baktığımız zaman Sane zaten elit bir futbolcu olmuş, bunu başarmış. Farklı disiplinlerden gelmesiyle antrenmanlardaki başarısı ortada. Galatasaray'a çok şey katacaktır. Hiçbir şey katmasa yaptığı antrenmanlarla diğer futbolculara, belki daha genç futbolculara ilham olacaktır. Özellikle işte Şampiyonlar Ligi gibi böyle daha Sané'nin motive olabileceği işte ortamlarda kilidi açabilen bir futbolcu olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bence Sane, yani saha içerisine baktığımız zaman çok olumlu bir transfer. Çok iyi bir profesyonel. Kim bu işin şeyine baktığımız zaman işte Manchester City'deki bazı raporlara inceleme fırsatı buldum. Orada da Sané'nin özellikle işte o 100 puan kazandığı Manchester City'nin o meşhur sezonunda işte De Bruyne, Sterling ve Sane bunu sağlamıştı. O dönemde yapılan testlerde işte oyunu algılama hızının, işte gözlerinin işte cevap verme hızlarına falan bakıldığı zaman Sané'nin diğer futbolculardan 0.15 saniye daha hızlı kararlar alabildiğini tespit etmişler. Şimdi buna baktığınız zaman bu çok büyük bir fark. Öyle kaliteli ayakların olduğu bir takımda bile böyle bir fark yaratabilen bir futbolcu Türkiye'de ve işte daha düşük seviye rakiplere karşı neler yapabilecektir? Yani bu neredeyse yarım saniye diğer rakiplerinden önde olan bir futbolcudan bahsediyoruz. Şimdi bunları gördüğümüz zaman biz Sané'nin bence saha içi etkisinin çok fazla olacağını da söyleyebiliriz. Burada Pep Guardiola şey yapıyormuş Sane için. İşte 10 dakika, 15 dakika maçın ilk 10-15 dakikası ritim bulabilmesi için. Çünkü ritim futbolcusu derler böyle futbolculara yurt dışında. Yani ritim bulabilmesi için onu böyle daha kolay pozisyonlara sokuyorlarmış. Daha basit paslar veriyorlarmış. Birazcık ayağı ısınsın, ritim bulsun diye. Ritim bulduktan sonra bu futbolcu başka bir seviyeye geçiyor. Yani ilk başta zor pozisyonlara girerse, daha böyle sorumluluk alması gerekirse maçın ilk dakikalarını zorlanabiliyor. Ama sonradan onu hazırlayabilirseniz maçın kilidini açan bir isme dönüşebiliyor. Bunları düşündüğümüz zaman işte Okan Buruk da ona bir 15 dakikalık bir plan yapıp o baskılı oyununda Sané'yi yavaş yavaş ısındırabilirse maçın içerisinde çok büyük farklar yaratacaktır. İşte odağını kaybetmemesi gerekiyor. O ritmi yakalatmak gerekiyor. Galatasaray için bu önemli. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde odağını kaybetmeyecektir. O ritmi yakalayacaktır. Ama Süper Lig'de biraz daha hedefsiz maçlarda belki zorlanabilir. Onları işte zamanla çözülecektir ama Galatasaray'ın ekosistemine, futbol ortamına büyük hizmetler yapacaktır. Beni çok heyecanlandırdı bu transfer. Bence son yıllarda en böyle heyecanla izleyeceğim futbolculardan biri olacak benim adıma söyleyeyim. Ve pek çok futbol sever için de böyle olacaktır.
Kesinlikle. Ya Türk futboluna büyük bir katkıda bulunacağı zaten bence kariyerine bakınca tartışılmaz gibi duruyor. Tabii ki saha içi söylediğin gibi birçok faktör, birçok etken var ama Sane herhalde Türk futbol severlere güzel bir resital sunacaktır diye tahmin ediyorum.
Yani sporcu bir aileden gelen sporcuların her zaman futbol ortamımıza, spor ortamımıza katkıları olur. Yani bu biz mesela Türkiye'de çok yetenekli insanlar yetiştiriyoruz, yetenekli futbolcular yetiştiriyoruz, yetenekli sporcular yetiştiriyoruz ama çok azının çocukları da sporcu olabiliyor. Batı'da bunu daha fazla yaptıklarını görüyoruz. İşte Sané'nin babasının yolundan gitmiş, daha büyük adımlar atmış, annesi gibi önemli bir olimpiyatlarda işte madalya almış bir kişinin çocuğundan bahsediyoruz. Bunun yaratacağı işte antrenmanlardaki etkinin ben çok heyecan verici olacağını Galatasaray adına da düşünüyorum. Bizim bu sporcu aile yetiştirme konusuna da kafa yormamız lazım. Belki bir programımızı bunun üzerine yoğunlaştırmamız lazım. Sporcu ailelerin çünkü pek çok dataya baktığımız zaman sporcu ailelerin çocuklarının daha iyi, daha elit sporcu olma ihtimallerinin yüksek olduğu söyleniyor. Bunlara dikkat ederek bu ortamları da yaratmamız lazım. Sané'den belki böyle bir şekilde ilham alacağız. Başarılı olursa bu transfer, buradan onun hayatından da çıkaracağımız dersler vardır. Çünkü mesela babasıyla ilgili şey söyleyeyim. Bundesliga tarihinin ilk siyahi futbolcularından birisi. İnanılmaz ırkçılığa uğruyor. Muz atıyorlar sahaya. Alıyor muzu. Bir ikon bir babadan bahsediyoruz yani. Alıyor muzu, yiyor, taraftarlara böyle bir duruş gösteriyor.
O siyahilere karşı yapılan tüm ırkçılığın ilk muhataplarından birisi oluyor Bundesliga'da. Sembolik bir adam yani. Böyle güçlü bir babadan bahsediyoruz. Keza babasının bazı şeyleri de var. Sane o kadar kavgacı değil ama babasını işte eşiyle ilgili kötü yorumlar yapan bir gazeteciyle kavga ettiği, antrenman sahasında onu işte darp ettiği ama herkesin işte Nürnberg teknik direktörü dahil olmak üzere futbolcuya hak verdiği, arkasında durdu ve bu konuda hani tasvip etmemekle birlikte bu konuda haklı çıktığı olayları da biliyoruz. Böyle bir kültürden gelen, yani bunları futbolcu saha içi baskıları, saha dışı baskıları çok iyi bilen bir aileden gelmenin de mutlaka avantajları vardır. O yüzden Sane bence Galatasaray'ın ortamına büyük katkılar sağlayacaktır.
Transfer sürecini ben tekrar değinmek istiyorum. Galatasaray kapı bildirdi. Havalimanına indi Sane. Zaten uçağı izleyen insanlar milyonları aştı.
3 milyon falan da ben en son bıraktığımda.
İnanılmaz. Evet. İnanılmaz bir rakama ulaştı. Havalimanına indi. Binlerce taraftar karşıladı. Harika bir atmosfer. Ama Galatasaray bununla da yetinmedi. Devamını getirdi. Galata Kulesi'ne saat 12'de bir yansıma olacağı söylendi. Bir paylaşım yapıldı. Ve 12'de Sané'nin Şampiyonlar Ligi temasıyla görselleri, teaser'ı döndü. Burada Galatasaray hem taraftarıyla birlikte bir heyecanı yarattı hem de mini bir ekonomi oluşturdu.
Bayağı da güzel bir ekonomi yaratılmış. Yani evet, YouTube'u böyle aktif kullanmak, işte gelirleri arttırmak çok önemli. Biz bunları söylüyoruz ya, aslında biz şimdi şöyle bir hava oluştu. Galatasaray böyle büyük transferler yapıyor, makası açıyor. Evet, rakiplerinden daha işte avantaj sağlıyor olabilir. Veya bunu bir dönem gelir Beşiktaş yapabilir, bir dönem gelir Fenerbahçe yapabilir. Ama her noktada bizim şeylere çok ihtiyacımız var. İşte ek gelirlere çok ihtiyacımız var. Evet, siz saha içerisinde başarılı olabilirsiniz ama Bundesliga, Premier Lig değil burası. Yani sizin işte 3 sene üst üste şampiyon olunca alacağınız paralar da belli. Yani Galatasaray'ın işte şampiyonluk primi, işte şampiyonluktan aldığı paradan ziyade işte baktığımız zaman şampiyon olan takımın yayın gelirlerine ne kadar kazandığına baktığımız zaman da o daha önemli. 17 milyon euro Galatasaray şampiyonluk için yayın haklarından para kazandı. 17 milyon euro o kadar az ki şöyle söyleyeyim, işte Portekiz'de Porto yaklaşık 100 milyon euro para kazanıyor. İngiltere'de işte 14. olan takım 140-150 milyon euroya yakın paralar kazanıyor yayın haklarından.
Bizim şampiyonumuz işte 17 milyon euro para kazanırken işte siz burada istediğiniz kadar yıldız getirin, istediğiniz kadar saha içi başarı kazanın, bir noktada yan gelirleri diğer kulüplerin çok ötesinde kullanabilmeniz gerekiyor. Galatasaray'da bu YouTube fikrini kim yaptıysa buradan çalışmalar, işte taraftar da destekleri, hepsini tebrik etmek lazım. Bunlar çok olumlu, çok güzel gelişmeler ama nihayetinde ne yaparsanız yapın yetmeyecektir. Yani aradaki farkı söylüyoruz. Yani 17 milyon euro şampiyonluk, işte şampiyon olan takımın yayın gelirleri varken diğer tarafta sıradan bir takım, sıradan bir Bundesliga takımı, sıradan bir Premier Lig takımı sizin 5-6 katınız kadar yayın geliri kazanıyor. Ne yapacak Galatasaray? Evet, YouTube açacak. İşte çeşitli, biz daha önce de işte örnekler verdik. Şampiyonluk kutlamalarını başka bir seviyeye çekmeleri lazım. İşte belgeselleri falan başka bir şey olması lazım. Ama anlamadığımız şey, evet makas açılıyor, sahada büyük bir fark oluşuyor olabilir falan. Bunlar olumludur, olumsuzdur onu bilmiyorum. Galatasaraylar bundan mutlu olabilir. Diğer takımlar bundan endişe duyabilir. Ama Galatasaray'ın da hiç olmadığı kadar Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a ihtiyacı var. Bakın siz böyle büyük hamleler yaptığınız zaman altını doldurabilmeniz için yayın gelirlerinin de artması gerekiyor. Bugün Süper Lig'de evet Galatasaray teşekkür ederiz. Osimhen'i getirdi, Sané'yi getirdi. İşte diğer futbolcularla oluşturduğu ekosistemle, belki bundan sonra alacağı futbolcularla bir yeni nesil bir Galacticos, işte Galatasaray'ın kendi Galacticos'unu yaratıyor olabilir, Los Galacticos'unu yaratıyor olabilir. Ama yine söylüyorum, yayın gelirlerini arttıramazlarsa bunların hepsi 3 sene 4 sene sonra başka bir yere dönecek. Evet, Şampiyonlar Ligi gelirleri bir noktada sizin hayatta kalmanızı sağlayabilir. Ama Şampiyonlar Ligi gelirleriyle de bu iş bitmiyor. Bugün Avrupa'da sağlıklı bir kulübün ekonomisinde Şampiyonlar Ligi gelirlerinin sadece %20, %30 olması gerektiği konuşuluyor. Siz oyuncu satışlarını yapabiliyor olmanız lazım. Ama en önemli şey de yayın gelirlerini arttırabilmemiz lazım. Bu yüzden biz TFF'nin varlığını nedense Türkiye'de yazları unutuyoruz. Sadece kışın aklımızda TFF diye bir kurumun olduğunu biliyoruz. Yani kışın TFF ile ilgili bir sürü taleplerimiz oluyor. Asıl bizim TFF'den taleplerimiz yazları olması lazım. Yayıncı kuruluştan taleplerimiz yazları olması lazım.
Kesinlikle.
Bu yayın gelirlerine 17 milyon euro ile sınırlı kalması ne kadar üzücü bir şey. Yani böyle bir takım kuran Galatasaray'ın hakkı 17 milyon euro mudur? Ama bunu şey olarak söylemiyorum. Kimseyi suçlamak, işte bu yayın gelirleri nedir? Bu anlamda da söylemiyorum.
Hep birlikte aslında.
Biz hep birlikte bunu projelerle geliştirmek zorundayız. Yani burada yayıncı kuruluşu da Hakkını teslim edelim. Bir şeyler yapıyorlar, çabalıyorlar ve bu ekonomi. Ama bu ekonomi sonunda büyütecek olan bizim takımlarımız. Bu ortamı sağlamamız lazım. TFF'nin burada unutulmaması gerekiyor. Biz yazları da TFF'yi konuştuğumuz zaman, yazları da TFF'yi bir şeylere yönlendirdiğimiz zaman asıl Türk futbolu anlamında başarı olacak. 17 milyon euro. Ya benim içim acıdı yani o para. Yani haberlere yansıdı. Sen de görmüşsündür. Çok üzücü. Ayak bastı paralarıyla düşündüğümüz zaman işte Galatasaray'ın hani Şampiyonlar Ligi'nden alacağı parayı düşünelim. İşte geleceği bir noktaya diyelim ki bugün Türk futbolunda tabii Şampiyonlar Ligi'nde yarı final hedefleri falan şu an için çok gerçekçi değil. Ama gruptan çıktı, son 16'ya kaldı diyelim. İşte bir performans gösterdi. Sonra da elendi diyelim. Oradan alabileceği de 50 milyon. Üzerine koyun şampiyonluk gelirleri 17 milyon. Ne kadar üzücü. Yani 60-70 milyon euro para kazanabiliyorsunuz. Yani o yüzden Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş Avrupa'daki kulüplere göre daha aslında ataklar. İşte YouTube'da, işte çeşitli noktalarda bunları arttırmaya çalışıyorlar. Çünkü ihtiyaçları var. Ama bu bir girdap. Bu girdaptan çıkabilmemiz için yayın gelirlerini arttırmamız lazım. Ve yayıncı kuruluşu da başka şeylere, bunun dünyaya pazarlanması konusunda cesaretlendirilmesi gerekiyor. Bunun dünyadaki haklarının da başka türlü bir şekilde belki iç piyasada yayıncı kuruluşla ilgili mevcut şeyler devam edebilir ama dünyada da bunun başka noktalara gelebilmesi için çalışılması gerekiyor. Ben bunları düşünüyorum. Hatta bir programında sırf buna yapalım. Yani yayın gelirleri nasıl arttırabiliriz? İşte bu yıldız ekosistemini nasıl devam ettirebiliriz? Gerçekten böyle yıldızları alacaksak bunun arkasını doldurmamız lazım. Ben genç futbolcuları yetiştirip satmamız gerektiğine inanan birisiyim. Böyle şeyleri düşünmüyorum ama bunlar yapılacaksa işte Fenerbahçe'de bunun akabinde büyük yıldızlar getirip Galatasaray'la böyle bir kapışmaya girecekse o zaman biz bu yayın gelirlerini nasıl arttırırız da tartışmamız gerekiyor. Şimdi online platformların bu kadar geliştiği, dünyada yayıncılığın başka bir noktaya gittiği bir durumda bizim işte mevcut yayıncı kuruluşumuzla birlikte sadece Türkiye özelinde planlar yapmamız yanlış. En azından bunun yurt dışı satış ofislerinin TFF'ye bağlı bir şekilde yine takımlarımızın ortak hareket ettiği bir şekilde yapılması gerekiyor. İşte kıtalar arası derbi diyoruz ya, biz daha önceki programlarımızda da anlattık. Kıtalar arası derbi ise bu derbiyi pazarlayacaksak bunun satışını da doğru bir şekilde yapmalıyız ki kulüplerimiz en azından işte YouTube'dan bile bu kadar paralar kazanabilirken yurt dışı satışlarından da 5-10 milyon euro bile olsa bir paralar kazanabilmesi gerekiyor. Alternatif şeyleri denemeden, alternatif çalışmaları yapmadan takımlarımızın bunu sürdürebilmesi, bu ekonomiye devam etme şansı yok. Evet, bugün başarı getirebiliriz.
Belki Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finali zorlayabiliriz. Yarı finali hayal edemiyoruz hala. Böyle bir veri yok elimizde. Ama olur mu? Olur. Futbol bu. Ama yine de yetmeyecektir. Bugün bütün dünyada tek tartıştığımız şey sürdürülebilir olması kulüplerin. Bizim ekonomilerimizin bu sürdürülebilir yapıya ulaşması için de en temel gelir işte yayın gelirleri. Bu yüzden işte aynı gemideyiz diyoruz ya, aynı gemideyiz. TFF'yi yazında TFF'nin peşinde olmalıyız. Yazın da TFF ile görüşmeliyiz. Yine diğer kulüplerle bu işte evet rekabet edebilirler. Belki Süper Lig'in şeyi budur. Birbirimizle tartışabiliriz, dalga geçebilirler Twitter'da falan ama en azından temel noktalarda bir arada hareket etmeleri ve belli talepleri birlikte oluşturmaları gerekiyor. İşte bunu yapabilirsek bu ortamı, bu ekosistemi sağlayabiliriz. Yoksa sadece yine 2 sene, 3 sene çok güzel kadrolar izler, sonra özümüze döneriz. Yine çöküşleri yaşarız. O zaman işte devlet araya girmek zorunda kalır. O zaman taraftarlarımız araya girip bu yardım kampanyalarıyla takımlarımızı ayağa kaldırmaya çalışmak zorunda kalabilir. O yüzden biz gelirlerimizi nasıl arttıracağız? Bunu tartışmalıyız.
Aslında bugün atılacak bir adım yarın için büyük bir kaynak, büyük bir başarıyı getirecek.
Tabii ki de bu vizyona uygun bir şekilde birleşip bu mücadeleyi verip bu ekosistemimizi, futbol ekosistemimizi hak ettiğimiz noktaya taşıyabilmemiz lazım. Bunun için de dediğim gibi bu yayın gelirlerini hiç tartışmadan bir yere varamayacağız. Bunları tartışmak zorundayız. Bu vizyonu işte Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ortaya koyduğu vizyonları bir yere taşıyabileceksek, bunu devam ettirebileceksek bu takımlarımızı ilaç olacak yayın gelirlerini oluşturabilmemiz, bunu tartışmamız lazım. İşte bu bizim Amerika'da yayın satış ofisimizin olması lazım. Bunları kurabilmemiz lazım. Bunları nasıl pazarlarız? Bunları düşünmemiz lazım. Yani bugün düşünüyor musun? İşte Mike Tyson maçı bile ne kadar büyük bir ekosistem yaratıyor. Bizim Süper Lig'in totalde bütün futbolcuların kazandığı paradan daha fazlasını sadece futbolcuların diyorum.
Takımların, evet.
Totalde bizim bütün takımlarımızın kazandığı yayın gelirinin daha fazlası Mike Tyson tek başına kazanıyorsa o zaman tartışmamız gereken şey bu. İşte biz bunu nasıl pazarlayacağız? Bu kadar büyük futbolcuların olduğu bir lig neden bu kadar az para kazanıyor? Bunları tartışacağız. O zaman işte ben Sané'yi izlemekten daha büyük keyif alacağım. Osimhen'i izlemekten daha büyük keyif alacağım. Fred'i izlemekten daha büyük keyif alacağım.
Umalım ki bu yaz en azından bazı şeylerin ilk adımları atılsın.
Umuyorum ki öyle olur.